Bağlarbaşı, Farnı ya da Fanlı olarak anılan Tokat'ın Pazar ilçesine bağlı köyün Çaylak mahallesinde bulunan mezarlıkta çok sayıda Selçuklu mezarları bulunmaktaydı. Fakat şimdi onlardan çok az sayıda kaldı. Köy, Selçukluların ilk yerleşim yerlerinden birisi olduğunu bu mezar taşlarından anlıyoruz. Mezarlar bulunduğu kültürel, etnik, dini ve coğrafi ortamın izlerini taşır. Mezar taşları Türk kültür mirasının en önemli parçasıdır. Kültürel miras ise milletin hafızasıdır. Hafızasını kaybeden milletler şahsiyetlerini ve geçmişle bağlarını, kısaca kimlikleriyle birlikte egemenliklerini yani devlet varlıklarını da kaybederler.
Bir dakika bir düşüneceğim önce.
Senin gönlün aşktan anlamaz. Ne bilirdim ki, nereden bilirdim Seni sevmek ölüm demek.
Ben niye onu sayıyorum? 1, 2 dedim. Bir say. Bir say kafanda say. 1, 2, 3, 4, 5.
Seni sevmek ölüm demek.
1, 2, 3, 4, 5. Orada bırak. Dur. Kafada bırak. Kafada. Gitme.
Geleceğim.
Ya gitme, kafada bırak.
Ha, bıraktım.
Bir de şunu say.
1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5.
İkisi de kaçtı.
Tamam, onu da sayarız kaç Nereye lan burada o diyor falan değil mi?
<laughs>
Kameraya bağla.
Lan içeriği sayıyor.
Hangisi hangisi?
Aha o. 5 5 o.
Ne oldu abi? O hariç. 5 5 yani yapacağın.
Perde
Defer defer.
Daha böyle gel.
Ömer sen gitmiyor musun?
Yok ya.
Ha şunun yanına git hadi. Ha bunun yanına git. Bu masum. Hadi Akif git hemen. Elini uzat, elini uzat. Uzat uzat, bir şey olmaz.
Korkma korkma gel.
Bir şey olmaz, korkma. Git elini uzat bak ne yapıyor? Öpüyor mu senin? Elini öpsün. Hadi bayram ya, elini öpsün oğlum. Gel bak.
Şunun şeyi farklı baba.
Sen şunu tut bana Ömer. Bak ben elimi öptüreyim mi? Öptüreyim mi ben elimi? Bak, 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 bak. Gördün mü? Bak, bak, bak. Gel. Bak. Gel, gel ben tutayım, ben tutayım. Bir şey olmaz. Ucum acı.
Ha elle elle korkma korkma.
Elle. Elle. Bununla elleyebilir misin? Ellersin, ellersin.
<laughs>
Hadi Mehmet geç geç.
Çak lan çak.
Kapatma.
Şey çarpacağız şöyle bir. Boyumca lan Müslüm.
He?
Tam benim boyumca.
Ne? Anlamadım ki.
Tosun tam benim boyumca.
He maşallah.
He.
Ya dışarıya da götürürdük.
Şöyle dur bak. Aki Tayyip.
Hoppa. Gel lan buraya, gel lan, gel lan.
Abdullah amcandan bir ölçüşeydin lan sen. Neresine geliyorsunuz?
Hadi.
Fotoğrafınızı da çekeyim mi?
Bak kızım o tarafa bak. Çık çık çık.
Fotoğrafınızı da çekeyim mi?
Çek.
Abdullah senin sesin güzel miydi? Neydi?
Neyi?
Sesin güzeldi değil mi?
Yo.
Hadi bir tane sen asılırsın aslında.
Vallahi hiç öyle bir huyum yok. Hiç boşuna uğraşma.
Bizim Ali gibi he.
Emmime 2 saat yalvarmışım. Bana 2 saat değil 2 sene yalvarsam olmaz yani o iş.
Emme yalvardım yalvardım söylemedim. En sonunda çektim.
Onun sesi güzel.
He, emmim söyle.
Hoşuna gitti. Evet, evet.
Yattık işte yatmıyoruz.
Neden?
Bayılma atlayma.
Ali vallahi mutlu oldum.
<laughs> Ama enişte gidecek, enişte gidecek. Enişte gidecek.
Ama kanka videoda da yatılıyor ya.
Facebook koyacağım.
Gel oğlum sen vücudunu ya.
Sen de yaptın.
Videoda da yatılıyor ya.
<laughs> Facebook'a koyalım.
Gel lan buraya.
Kanka sen beni çekiyor. Beni sana buradan abiyle sıkıyorsun.
Orası değil. Gel lan buraya.
<laughs> Yüzde bayır lan oğlum.
Çabuk lan. Şey vurdum vardı çabuk. Hadi oğlum ya. Oğlum ne geldin kendi kendine?
Bir.
Dur. Dur bir de
Sakin sakin.
gel.
Gel.
Nereye gidiyorsun?
Bir kolum birleştirince şöyle.
Hadi.
1, 2, 3. Aha gayret Mustafa, aha, aha.
Osman'a kızı verme dedim. Verme Osman'a kızı dedim. Niye dedim?
Oğlum götlere utanıyor mu lan?
Ondan sonra bak adam diyor ya o dedim. Zorlu mahana yiyor.
Şeyin yolunu da yaptırmamış.
He.
Dere Dimorta'nın yolu da bütün tozu.
Evet, Yok. Dimorta'nın yoluna gelince şey silindir falan getirdi. Silindiri falan getirdi, yaptıracak.
Ne ya
Dimorta'nın yolunu bu yaptırıyor biliyor musun abi?
Nerede yollar?
Kul garibim sevenim, yandın ateşten. Şeyda bülbül gibi yar yar kaldım kafeste. Adını söylerim, ismini anarım yar yar en son nefeste. Dünyadan ahirete yanakı gözlüm, can kara gözlüm.
Bak çalamayayım ki bunu.
Babama verdi, o çalsın o zaman.
Sen televizyon nerede şey?
Benim televizyon bozuldu ya baba.
Sen çektin.
Ne?
Sen telefona mı çaktıydık biz? Yok. Bilal'ınkine.
Şeyin telefonu.
Saç çalma.
Sen şuraya geç o zaman. Oradan alıyor mu ki?
Tamam. Bir
Tamam mı?
Prova yapacağım.
Bir de emmi sen çal.
Nefesim yetmiyor. Dilini nasıl yapmış nefesim yetmiyor. Bu iyice çalar bu şimdi yıkman var.
Sen çalıyor musun emmi?
Oo.
Oo, evet o.
Yok he.
Sülalede bizi bilmeyen bir sen de bizden kaldık.
Ben de çalamıyorum.
Sevdiği gülüm kızlar parmakta oynadı seni. Yeye bitmiyor koçum, sanki Hacı Baba tekkesi. Bir aslan gibi kükrüyordum, şimdi ne hazır mıyız hep beraber? Dar geldi sana, dar geldi sana, Şazede kaçmış. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur rakı bir aşağıya bak. Dar geldi sana Ankara, Şazede kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur haydi haydi vur. Simit ayran kaç para, öğrendin mi zampara? Simit ayran kaç para, öğrendin mi zampara? Yeah. Bir aslan gibi kükrüyordum, şimdi ne oldu sana? Dar geldi sana Ankara, Şazede kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur yapma tempo. Arka taraf.
Sen görüntün fazla.
30 kağıttan kaçıyorlar, 114 milyon ceza yiyor millet.
Neyden?
Eden Dursun'a iki kere yazmışlar.
Eden Dursun abi.
Eden Dursun. Taş ocağını orada vitesten sallasın dursun.
Sesten sallıyormuş.
He.
Mazot yakmayacağım değil mi?
Payı kıstırmış.
Şimdi cepten mi? Şimdi yaradı da.
Hasan mı? Yarasın evet. Ne yarıyor ki?
Adam kendi ekmeğini ekmeye gelmiyor ya.
Adamın umurunda mı yakıyor?
Sen onu kandı da yarın bir daha getir.
O gelmez.
Ömer sen in istersen Ömer yeter hadi.
Daha gelme. Kendilerininkini çekerler baba.
He?